Sevgili izleyicilerimiz, Adım Adım Türkiye programında bugün Tokat'tayız. Tokat iline bağlı Niksar ilçesine bağlı hangi köydeyiz? Budaklı köyüne hoş geldiniz. Evet, burası Budaklı Köyü. Buradan Budaklı Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize Budaklı Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit dediysek öyle kalıplı malıplı biri değil. Evet. Baba yiğit dediğimiz köyüne değer veren, köyünü özleyen, ben de köyümün tanıtımını yaptırıp köyüme katkı sağlamak istiyorum diyen gönlü zengin insanlara bizler baba yiğit diyoruz. Evet, bize Budaklı köyünden bir baba yiğit lazım. Yani sponsor lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilir, köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Bu arada bazı izleyicilerimiz tanıtım ücretinin ne kadar olduğunu merak eden izleyicilerimiz oluyor. Yani sonuçta bu adam Yozgat'tan çıkıyor, geliyor. Mesafe bayağı uzak, çok yüksek mevlalar zannediliyor. Aslında bu köyün tanıtım ücreti sadece 1000 TL. Ama 1000 TL çok derseniz 999 TL'de olur tabi. Neden olmasın? Adam 1000 TL'yi veremez ama 999 TL'yi verebilir diye düşünüyoruz. Evet, bize Budaklı köyünden bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Göçüp geldik de dağını, taşını bir başka özledim kardeş. Baba ocağını viran ettik de adam gibi bir gün görmedik kardeş.